Asiye?
Baba. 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 Baba korkutuyorsun beni baba.
Asiye. Nefes alamıyor Asiye.
Baba.
Nefes alamıyor Asiye.
Baba.
Of Asiye ya, of. Al bakalım. Ay sen ne tatlısın. Adın ne senin? Ne yapıyorsun ya?
Asiye Nur ne kadar ayıp. Çabuk özür dile amcadan. Kusura bakmayın.
Asiye Nur tabii. Bütün Asiyeler hepiniz bana darbe vurmak için varsınız zaten. Anne de anne değil ki. Amca mıyım ben? Amca dedi ya.
Yakışıklı. Falına bakayım mı? O haşin gözlerinde bir hüzün görüyorum.
Hüzün değil o, hüzün değil. Öfke, öfke. Bak.
Sevdiceğinden kavga etmişsin sen.
Aa.
Böyle büyük bir olay yaşanmış.
Vallahi.
Yürüyeceğin yaralanmış. Ama bir şey değil mi ben sana? Kızcağız da çok üzülmüş.
Değil mi?
Böyle kahrolmuş, karılmış yani.
Biliyorum, biliyorum. Seviyor beni aslında da. Ya bizim hiçbir sıkıntımız yoktu. Sonra aslan hayvanı çıktı geldi. Hayvan dedimse şey değil yani, normal insan. Öyle insan mı olur be? Neymiş efendim? Selen'in nişanlısıymış. Bak, nikah masasında oluyor bunlar. Buna inanabiliyor musun ya? Neyse kız zaten düğünü iptal etti. Boş ver, oralar uzun hikaye. Hayır madem beni seviyorsun, niye onunla gidiyorsun? Ayrıca da ben Cumhuriyet Savcısıyım, senin babanla görüştüreyim. Adam zaten her yaklaşmaya çalıştığında bana çembe takıyor. Ne zaman gole gitsem offside'e düşürüyor beni. Hayır ben de film kahramanı falan değilim ki. Böyle şık bir çalım atayım, afonfisli bir oyun kurayım falan. Normal, basit bir çetinim ben. Simple present'ım ya, anlatabiliyor. Aa, gitmiş. Vay be. Sen de git, sen de terk et beni. Hepiniz aynısınız. Siz car car konuşurken biz dinliyoruz ama. Hayret bir şey ya.
Tansiyon hala çok yüksek. Hastaneye hemen haber ver. Beyin kanaması riski var, önlem alsınlar.
Ben sebep oldum. Babam benim yüzümden ölecek. Allah'ım ne olur ona bir şey olmasın ya.
Asiye, kendine gel. Kalbini çalıştırdılar işte. Görmedin mi?
Ya tekrar durursa? Ölecek babam. Ya yetişemeyeceğiz.
Asiye, baban yaşıyor, yaşayacaktı. Şimdi sen sakin ol.
Tamam. Ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun?
Buraya kadar.
Ne demek buraya kadar? Dönsene şuradan geri. Babam ölüyor benim ya, babam.
Ne yaptığını sanıyorsun sen? Aç şu kilidi.
Buraya kadar. İyilik meleği falan değilim kızım ben. Kusura bakma.
Onu görüyorum zaten. Senden olsa olsa şeytan olur. Babam ölüyor benim ya. Aslan aç şu kilidi.
O hastaneye gidersen kimliğin açığa çıkar. Planlarımın suya düşmesine göz yumamam ben.
Allah cezanı versin seni. Bu kadar mı merhametsizsin sen ya?
Ya yeter. Bana masum evlat numarası yapma. Şimdi mi aklına geldi babacığım? Ha? Yemem kızım ben bu numaraları.
Çok şerefsiz gördüm ama sen hepsinden daha şerefsizsin. Allah belanı versin seni.
Lan. Çık git. Çık. Asiye. Bir şey unuttum.
Çiçek. Anne değil. Benim bebeğim.
Senin bebeğin. Hastaneye gidersen bir daha kızını göremezsin.
Ne olur yapma bunu.
Neden? Ha? Neden?
Acı bana ya. Anneyim ben, anne.
Siz Selen'e acıdınız mı? Ha?
Dur kapatma, biraz daha duyayım.
Dediklerimi yaparsan duymaktan fazlasını alırsın. Kızın mı, baban mı karar ver. Hadi sabaha kadar bekleyemem, kararını ver artık.
Sen gerçekten defolsun. İnsan falan değilsin. Şimdi kazandım sanıyorsun ya. Gün gelecek gözyaşlarına boğulacaksın. Sen de benim gibi yaşarken ölmek neymiş göreceksin. Yaz bunu bir kenara.
Böyle dediklerimi yapınca çok tatlı oluyorsun. Ama asma yüzünü artık. Bu uysallığın için sana ödül vereceğim.